Temiz sülü, tertemiz sülü. Bak bu pislik var ya, bu pisliği bir rezil etsene. Allah'ını seviyorsan. Böyle yiğit tavırları var ya, böyle kol kanat geziyor. Yalan makinesini getir. Televizyonda tüm halk izlesin. Benim dediğim, sorduğum şeyleri yalan makinesine söyle. Ben DYP başkanlığını oynarken yanımda Sedat Peker'in arkadaşları ve akrabaları yoktu de. 1. 2. Berat Bey'i Sedat Peker'e ben düşman etmedim de. Sedat beni <laughs> düşman etti. O yapıyor dedi ya. Ben İstanbul'a karışamıyorum dedi. 3. Cenazede Sedat Peker'in akrabası Reşat Hacı Fazlıoğlu'na böyle demedim de. 4. Sedat Peker'e koruma <laughs> vermedim de. Korumasını ve ondan sonraki sene de vermedim de. De da. Niye demiyorsun? Ya şu pis pis da ben pis da. Beni bir rezil etsene ya. Ben de böyle eli de böyle bu bileğimi keseceğim. Hadi. Çolak böyle gezeceğim. Ya beni rezil etmek istemiyor musun? Ben yalancıyım da. Kindar bir adamsın. Haydarbaş Hoca'ya bir kinin vardı. Anlayamadım. Adam namuslu adamdı. Namuslu adamdı. Kinin nereden kimse anlayamadı. Adamın cenazesine bile kimseyi sokmadı. Cenazeleri hastalık sebebiyle sokulmuyor. Yaprak 50 bin kişilik mitingler yaptınız 100 tane. Haydar Hoca'nın cenazesi de tedbir alınır sokulmaz mı? Yenileceksiniz. Bak bir şey daha söyleyeyim. Ablanın kocası Abdullah Bey'i benim yanıma yollamadın mı? Belki senin haberin yoktur. Ben öyle biliyorum. Bunda parmak diyet vermem. Çünkü söz <laughs> namus kesmek lazım. O işe girmem. Bu diyet yok. Kardeşlerim, dinleyen kardeşlerim. Oğlu şarkıcı olacak. Polat Yağcı, telefon açtım. Enişten ablanın kocasını tanıştırdım. Bu çocuğun tüm şeylerini tüm kanallarda yayınlattırın dedim. Yayınlattırdım. O zaman iyiydim. Her şeyi yaparken iyiydim. Ne oldu kardeşim? Ne oldu ya? Onu da anlatacağım. Artık herkes her şeyi bilsin. Herkes her şeyi bilecek. Çakma solcular. Pazarlıkçı. Şimdi ona girmeyeyim.
Ne kadar oldu zaman? Yine uzattık. Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Bayramdan da vaktinizi aldık.
44.
Kıymetli kardeşlerim, biraz daha vaktimiz varmış. Bayram için bunlar içimden geldi. Anlatmak istedim kardeşlerim.